yedi Ekim Cuma'dan herkese selamlar. Bugün yedi Ekim Cuma <laughs> ve saat yirmi üç buçuk. Bugün neler yaptık hemen bir özet geçelim. Eşkenar deltoid bitti. Eşkenar dörtgen deltoid bitti. Dikdörtgen bitti. Şu anda yamuktayım. Yamukta da dördüncü video bitti. Beşinci video ile altıncı video var. Şimdi burada geometriden ne yaptık? Hemen ona da bakalım. Bu arada son beş altı saattir başım çok fena ağrıyor. Ee, öğleden sonra bir dışarı çıkmıştım. Herhalde onun etkisi olabilir. Rüzgar çarpmış olabilir çünkü bugün fırtına falan vardı yani dışarıda. Buradan başladık sabah. Buralar bayağı zamanımızı yedi mi? Yedi. Aa, videonun başında normalde kaç saat çalıştığımı gösteriyordum ama birazdan göstereceğim. Şu sorular falan bayağı zamanımızı aldı. Bak buraya tekrar çöz demişim. Bunları birazdan tekrar çözeyim. Ee, sonra telefon flash'ım yok. Tamam. Sonra buraları çözdük. Devam ettik. Burası, buralar dörtgen, dikdörtgendi. Kareye geçtim, sonra hemen atladım. Kareden de iki test çözdüm. Sonra atladım, buradan bir tane simülasyon test çözdüm. O şekilde ayarladım. Şu cevap anahtarından da göstermem gerekirse şu morlar yani. Buradan eşkenar dört, dörtgen ve deltoidi komple bitirmişim. Buradan da iki, dört, beş. Toplam on testle günü kapattık. Ve bugün kaç saat çalıştım? Aman bakalım. on bir saat sekiz dakika çalışmışım. Evet. Şimdi ne olacak hocam? Şimdi ne yapacağız? Hiç uykum var mı bilmiyorum. Başımın ağrısıyla alakalı bir durumdan dolayı belki biraz uykum olabilir ama uyumak da istemiyorum. Şimdi dün bu arada neden video gelmedi? Dün modum gerçekten çok düşüktü ve gün boyunca hiçbir şey yapmadım. Bilmiyorum. Ha, gün boyunca hiçbir şey yapmadım değil. beş saat civarı bir şey çalıştım. O kadar yani. Ondan sonra hiçbir şey yapmadım. Bilmiyorum. Bir daha böyle bir gün olmasını da istemiyorum ama illaki arada olacaktır. Ama önemli olan o tarz günlerde Yani onu ertesi güne yansıtmamak bence. Eğer bir gün modunuz düşükse ertesi gün tam bir şeyle çalışmak gerekiyor yani. Düştüysek kalkmayı bilmek gerekiyor. Bugün sonucu da bu şekilde. Bu, e, şeye gitmeme rağmen bugün e, öğleden sonra şeye gittim. Kitapçıya falan gittim. Bilgi Sarmal kamp kitabı alacaktım. T Y T kamp. E, onu da haftaya T Y T şey demiştim. T Y T komple bir tekrar edeceğim demiştim. Bir haftada, bir buçuk haftada. O yüzden onunla ilerleyecektim. İşte kitapçıya gittim. Ondan sonra eve alınacak bazı şeyler vardı. Yani dışarıda herhalde dört, dört saatim, üç dört saatim dışarıdaydı zaten. Eve geldiğim gibi çalışmaya on beş, on yedi gibi eve gelmeye, on yedi gibi eve falan geldim işte. <clears throat> O zamandan bu yana on bir sekiz, on bir sıfır sekiz. Ha, öğleden önce de bir altı saat çalışmıştım. Öyle. Şu anda yirmi üç buçuk. Altı buçuk aynen. Hiç ara vermeden çalıştık. Öyle arkadaşlar. O zaman yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi Yamuk'tan iki video kaldı. Yamuk'tan iki videoyu bitirip şuradan yedi test var. beş test çözeceğim herhalde. Şu an kafam biraz konu anlatımını almıyor ama müzikle falan bu testler akar yani. Müzikle bu testleri götürürüm. Sonra belki yatarım. Yarın da çember. Ya buralar hemen geçer diye düşünüyorum. Burada da zaten ne var burada video olarak? Mouse nerede? Ha, burada. Çokgen, abi çokgenler ne ya? Çokgenleri sonradan anlatmış hocam. Çokgenleri biz bitirdik. Dörtgenler. Dörtgenler. Bunlar ne abi? <laughs> Tamam, bunları geç. Heh, çemberde açı, çemberde açı iki. Oo. Evet, beş video bundan var. beş video bundan var. beş video, beş video. Ama ayarlarız abi, sıkıntı yok. Hallederiz. Çok ha, on yedi, on iki dakika, otuz dakika, yirmi üç dakika ayarlarız abi, sıkıntı yok. Öyle işte arkadaşlar. O zaman yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, havalar da soğumaya başladı. Hasta olmamaya çalışın. Görüşürüz. İyi çalışmalar.